Eşinle içilen kahve, huzurun en güzel halidir. Köpüğüne güven karışır, dudaklarına hafif bir tebessüm konuk olur. Annenle içilen kahve, güç verir insana. Köpüğünde şefkat, telvesinde hayatın yorgunluğu gizlidir. Bir yudumda çocukluğuna dönersin, babanla içilen kahve, sevgiyle demlenir. Az şekerli olsa da telvesi hep benimle ol der sessizce. Hiç beklemediğin bir anda gelen kahve bambaşka bir tattır. İçini ısıtır, yüzünü gülümsetir. Yorgunken içilen kahve hafifliktir. Gün boyu taşıdığın yükleri bir nebze unutturur, yorgunluğunu alır. Dostlarla içilen kahve neşedir. Kahkahalar köpüklerin üstünde dans eder, sohbet her yudumda derinleşir. Tek başına balkonda içilen kahve yalnızlıktır. Tadı biraz acıdır. Köpüğünde sessizlik, telvesinde gözyaşı kokar. Hayatta her an kiminle paylaşıldığına göre anlam kazanır. Bir fincan kahve bile sevgiyle, dostlukla, aileyle ya da yalnızlıkla bambaşka bir hal alır. Kahve bahanedir belki ama asıl olan o anın kıymetini bilmektir. Her yudumda bir duygu saklıdır. Kıymetini bilenle içildiğinde kahve sadece kahve değildir. İçtiğin kahvenin yanında kim olduğuna bak. Çünkü hayat birlikte yaşandığında güzelleşir.